Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci dönem ikinci yazılı soruları genellikle test şeklinde olduğu için bu yazılımızı sizler için test şeklinde hazırladık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olursanız çok sevineceğim. Değerli öğrencilerim, yazılı sorularımıza geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yazılı sorularımızla ilgili videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden veya açıklamalar bölümündeki e, linklerden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızdaki videolar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, e, videomuzdaki soruları görüyorsunuz. Önünüzden geçiyor. Öncelikle siz bu soruları kendiniz cevaplayın. Videomuzu durdurarak cevaplayın. Birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman e, cevaplarımızla beraber bunları ne yapın? Karşılaştırın ve sonucunu görün arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videolarımızdaki sorular illa çıkacak diye bir garanti yok. Bunu belirteyim. Bazen arkadaşlar herhalde sadece bu sorulara hazırlanarak derse giriyorlar, yazılıya giriyorlar ve bazı sorular çıkmayınca, bazı farklı sorular çıkınca hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Arkadaşlar, bu sorularla beraber öğretmeninizin üstünde durduğu konulara, kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da çalışıyorsunuz. çalışıyorsunuz. Yani bu sorulara çalışıyorsunuz. Öğretmeninizin dikkat ettiği şeylere çalışıyorsunuz. Dikkat çektiği şeylere çalışıyorsunuz ve kitabımızdaki ölçme değerlendirme sorularına çalışıyorsunuz. Ve bu üçünü bir araya getirerek yazılıya giriyorsunuz ve inşallah yüksek notlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar size ayrı bir tavsiyede sunmak istiyorum. Günü gününe ders çalışın. Yani yazılıya yakın bir süreçte evet bu videoları izleyerek belki başarı sağlayabilirsiniz ama uzun süreçte bunları ne yapacaksınız? Unutacaksınız. Bizim bu videolardaki amaçlarımızdan birisi de arkadaşlar sizlerin konuyu pekiştirmeniz ve konuyu öğrenmenizdir. Bu duygularla arkadaşlar gireceğiniz sınavda, sınavda hepinize başarılar diliyorum ve bu videolarımızı arkadaş çevrelerinizle de paylaşmanızı istiyorum. Bilgi paylaşa paylaşa çoğalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan cevaplara geçiyoruz ve ben görüntüyü alacağım. Sesli olarak e, konuyu ve yazılı sorularının cevaplarını vereceğim. E, şimdi e, cevaplarımıza geçelim ve e, görüntüsüz olarak, e, sesli olarak devam edelim. Sizler de dikkatli bir şekilde cevaplarımıza bakın ve sizin verdiğiniz cevaplarla karşılaştırın. Başarılar diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sevgili arkadaşlar, gözlerinizden öpüyorum.
Evet, şimdi cevaplar sevgili öğrencilerim ve birinci sorunun cevabıyla tekrar baş başayız. Evet, birinci sorumuzu çözdünüz. Ee, arkadaşlar yukarıda belirtilen felsefenin işlevlerinden hangisi bireysel bir işlev değildir diye sormuştuk arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız dördüncü cümledeki işlev bireysel değildir. Çünkü orada bakın ne diyor? Ortak bir kültürün oluşması. Ortak bir kültürün oluşması demek insanların topluca e, bir kültürü oluşturması. Yani bireysellik dışındaki bir kavram. Dolayısıyla arkadaşlar e, bir, iki, üç, e, beş bunlar e, nedir? Arkadaşlar bireysel özelliklerdir. Fakat e, dördüncü madde ortak bir kültürün oluşması ise e, arkadaşlar e, toplumsal e, işlevi e, içinde değerlendirilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği yalnız, yalnız dörttür. Arkadaşlar ikinci soruya geliyoruz. İkinci sorumuzda bir öncül verilmiş. Bir sorunun cevabı, bir felsefeciye sorulan sorunun cevabı, sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler, örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere, güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, basit kanaatler veya ön yargılar felsefi düşünme tarzı sayılmaz. İşte sorunuzun cevabı diye bize cevap veren birine karşı sorulacak soru nedir arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisidir? Veya bu cevap aşağıdaki şıklardan hangisinin cevabıdır? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği felsefe ne değildir? Evet arkadaşlar bu paragrafta söylenenler felsefenin e, tersi şeylerdir. Dolayısıyla felsefe bu söylenenler değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneğiydi. Soru üçe gelelim arkadaşlar. Parçada verilenlerden hangisi felsefenin belli başlı özelliklerinden e, biri değildir denmiş arkadaşlar. Dikkat edin, e, parçada felsefeyle ilgili arkadaşlar özellikler anlatılmış ama aşağıdakilerden biri, bu anlatılanlardan biri belli başlı özelliklerinden biri değildir. Nedir? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği günlük çıkarlara yönelik akıl yürütme. Felsefe günlük çıkarlara yönelik akıl yürütme yapmaz sevgili arkadaşlar. A, B, D ve E seçeneğindeki e, eylemleri gerçekleştirir. Soru dörtte ise aşağıdakilerden hangisi felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden biri değildir? Arkadaşlar Denizli seçeneği Rus medeniyeti e, felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden biri değildir. Diğer şıklar e, bu medeniyetlerdendir. Ve soru beşe geliyoruz. Noktalı bir e, yer verilmiş arkadaşlar ve denmiş ki bugün insanlığın ortak birikimi olan felsefenin ilk filozofu olarak aşağıdakilerden hangisi kabul edilmektedir? Arkadaşlar Denizli seçeneği Thales. Evet, Thales e, bugünkü e, insanlığın ortak birikimi olan Felsefenin e, orta ilk, ilk filozofu olarak ne yapılmaktadır? Kabul edilmektedir. Arkadaşlar soru altıya geliyoruz. Yukarıdaki felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden hangisi veya hangileri Mezopotamya medeniyetleri arasında yer alır arkadaşlar? Ceyhan seçeneği dört, beş ve altı. Yani Sümer medeniyeti, Babil medeniyeti ve Akad medeniyeti arkadaşlar Mezopotamya medeniyetleri arasında yer alır. Doğru cevap Ceyhan seçeneğidir. Soru yediye geliyoruz arkadaşlar. Gene bir boşluk doldurma sorusu. Diyor ki buna göre noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilir? Arkadaşlar bize verilen bilgileri dikkatle incelediğimiz zaman bu ismin ilk defa Pisagor tarafından kullanıldığı kabul edilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Ve sekizinci soruda da arkadaşlar Türk Milli Eğitim Sistemi oluşturulurken onun hazırladığı rapordan faydalanmıştır diyerek e, pragmatist bir filozofumuzu soruyor, düşünürümüzü soruyor. Kimdir bu? Aşağıdaki şıklardan hangisidir diye sormuştu, hatırlayın arkadaşlar. Bunu soruyor. John Dewey. Evet, John Dewey arkadaşlar Türk Milli Eğitim Sistemi'ni oluştururken onun hazırladığı raporlardan ne yapılmıştır? E, faydalanmıştır arkadaşlar. Ve gelelim soru dokuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre bu açıklamanın dışında kalan bir şahsiyettir? Arkadaşlar burada paragrafa dikkat edin. Paragraftaki ifade edilen şeylere göre. Evet, hiçbir filozof felsefede, felsefede temellendirmeyle kesin yargılarda bulunarak bu problemin kesin çözümü budur, ben bu problemi çözdüm dememelidir dese bile başka temellendirme ve çözüm yollarını e, engelleyemez. Filozofların felsefi problemlere yönelik matematikçilerde olduğu gibi nihai çözüm formülleri yoktur diyerek devam ediyor. Arkadaşlar verilen isimlere göre Pisagor daha doğrudur. Çünkü Pisagor'un matematikçilik yönü ön plandadır arkadaşlar. Dolayısıyla diğer felsefecilere göre bu metinde anlatılan verilerden çıkarılabilecek en doğru cevap Denizli seçeneği Pisagor olacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar onuncu sorumuzu yapıyoruz. onuncu sorumuzda bir öncül verilmiş ve denmiş ki buna göre nedensellik ilkesini eleştirel inceleme ile felsefi sorgulamaya tabi tutan ilk filozof aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Arkadaşlar mantıksal olarak her şeyin bir nedeni vardır şeklinde bilinen nedensellik ilkesini eleştirel incelemeyle felsefi sorgulamaya tabi, tabi tutan ilk filozof David Hume'dur arkadaşlar. Evet, veya David Hume'dur. Evet, David Hume arkadaşlar e, nedensellik ilkesini eleştirel e, incelemeyle felsefi sorgulamaya tabi tutmuştur ve bunu tabi tutan ilk e, filozof olarak kabul edilir ve arkadaşlar doğru cevabımız buradan hareketle Ceyhan seçeneği, yani David Hume'dur arkadaşlar. Bunu bu şekilde işaretlemeliyiz soru gelirse. Ve soru on bire geliyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada beş tane bakın e, tanım verilmiş ve karşısına da açıklaması verilmiş. Evet. Yukarıdaki ifadelerin yanında parantez içindeki açıklamalar yer değiştirilirse açıklamalar doğru olur diyor. Hangileri yer değiştirilirse? Evet. Bu açıklamaların demek ki ikisi yanlış arkadaşlar. Açıklamaların yeri değişirse doğru olacak. Arkadaşlar Ceyhan seçeneği bir ile beşinci madde, yani analoji ile çelişiklik yer değişecek. Eğer analoji ile çelişiklik yer değiştirirse bize verilen açıklamalar doğru olacaktır. Değilse bir ve beş yanlıştır arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Çelişiklik beşincinin yanına gelecek. Analoji ise birincinin yanına gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar geliyoruz on ikinci sorumuza. Bir metnin doğru çözümlenebilmesi için aşağıdaki sıralanmış olan maddelerden hangisine dikkat edilmeyebilir? Arkadaşlar Denizli seçeneğine dikkat edilmeyebilir. Metinde yer alan ve kullanılan paragraf sayısı yeterli midir? Bu, bunun bir geçerliliği yoktur. Ama diğer sayılan maddelere dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bu soru ilginizi çekebilir. Sayfa elli sekizde, kitabımızda sayfa elli sekizde görüş, argüman ve sorgulama bölümünü çok iyi inceleyin bununla ilgili. Arkadaşlar on üçüncü soruyu soru on dörtten sonra cevaplayacağız. Şimdi soru on dördü cevaplayalım. Aşağıdaki sorulardan hangisi felsefi bir soru değildir? Sevgili arkadaşlar, Ceyhan seçeneği değildir. Gökkuşağı nasıl oluşur? Bunun açıklaması bilimsel bir açıklamadır. Dolayısıyla diğerlerine göre farklıdır. Ee, diğerleri felsefi sorudur ama Ceyhan seçeneği değildir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, soru on üçü birazdan cevaplayacağız demiştik. İşte soru on üçün cevabı. Evet arkadaşlar, bir tablo verilmiş ve bu tabloda sevgili arkadaşlar hangi kavram hangi sorunun karşılığıdır şeklinde ne yapılmış? Bir düzenleme yapılmış ve biz ne yapacağız? Alfabetik sıraya göre harflendireceğiz. Arkadaşlar birinciye Ç, ikinciye D, üçüncüye C, dördüncüye A, beşinciye B şeklinde bir sıralama yaparsak doğru yapmış oluruz. Arkadaşlar bu soruyu kitabımızdan aldım sizin için. Hem örneklik olsun diye. Kitabımızda bu sorunun aynısı var. Bu şekilde bir e, açıklamayla cevabımızı doğru olarak yapmış olacağız.
Ve sevgili arkadaşlar on beşinci sorumuza geliyoruz. on beşinci sorumuzda bir paradoksun çözümündeki zorluğun temel sebebi nedir diye sorumuz gelmiş. Sorumuz bir öncül aracılığıyla verilmiş arkadaşlar. Öncülü incelediğimiz zaman cevabımızın Ceyhan olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Bir paradoksun arkadaşlar çözümündeki zorluğun temel sebebi cevaplar arasında aşılamayan bir çelişki olmasıdır. Eğer cevaplar arasında aşılamayan bir çelişki varsa bu paradoksun çözümü de nedir? Ee, zordur arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Soru on altıya geldiğimiz zaman ise burada bir e, boşluk e, doldurma sorusu sorulmuş ve aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir denmiş. Arkadaşlar bir argümanın ya da argümanı oluşturan önermelerin kendi içinde veya birbirine uygun olması o argümanın ya da önermenin tutarlı olduğunu gösterir. Dolayısıyla Denizli seçeneğini biz getirirsek buraya doğru cevap vermiş oluruz. Doğru cevap Denizli, tutarlı seçeneği noktalı yere getirilmelidir. Ve sevgili arkadaşlar on yedinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin sorularından biri değildir arkadaşlar? Edirne seçeneği değildir. Arkadaşlar güzellik öznede midir sorusu estetik sanat felsefesiyle ilgili bir sorudur. Dolayısıyla varlık felsefesiyle ilgili bir soru değildir. Bunun için Edirne doğru cevaptır. Soru on sekize geliyoruz arkadaşlar. Soru on sekizde ise evrenin temel öğesi nedir sorusu hangi felsefe disipliniyle ilgilidir arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, evrenin temel öğesi nedir sorusu varlık felsefesinin sorusudur. Dolayısıyla varlık felsefesi evrenin oluşumu, ilk oluşumu nasıl oldu gibi sorulara cevap verir biliyorsunuz. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini biz ne yapmalıyız? İşaretlemeliyiz. O zaman on yedinci sorunun cevabı Edirne, on sekizinci sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir sevgili öğrencilerim. Ve sevgili öğrencilerim son iki soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanının özelliği değildir? Sorulmuş. on dokuzuncu sorumuzda Edirne seçeneği. Arkadaşlar bilim insanları metafizik sorulara çözüm aramazlar. Metafizik e, sorulara çözüm e, arayanlar ruhiyatçılardır arkadaşlar. E, dolayısıyla felsefeciler e, metafizik sorulara e, cevap aramazlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Diğer şıklara ama cevap ararlar. Ve yirminci sorumuzda da herhangi bir bilginin bilimsel olarak kesinliği ortaya konamıyorsa bilim insanları o bilgiye kuşkuyla bakar. Bu parçada bilim insanının hangi özelliği vurgulamıştır? Vurgulanmıştır arkadaşlar. E, şüphe duyma e, özelliği e, vurgulanmıştır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, Bursa seçeneğini doğru cevap olarak ne yapacağız arkadaşlar? İşaretleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Soru on dokuz Edirne, soru yirmi Bursa seçeneğidir arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar yirmi sorudan müteşekkil onuncu sınıf birinci dönem ikinci felsefe soruları, test sorularının cevaplarını yaptık. Soruların cevaplarını yaptık. Bu orijinal sorularımızla inşallah yazılıda başarı kazanacaksınız. Arkadaşlar öğretmenlerinizin dikkat çektiği hususlara da dikkat ediniz ve kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularını cevaplayınız. Bu üç faktörü bir araya getirerek yazılınıza çalışın. İnşallah başarılı olacaksınız arkadaşlar. Kanalımızı takip edip kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı likeladığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımıza, diğer ders yazılı videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş çevrenize de tavsiye ederseniz videolarımızı ve kanalımızı çok mutlu olacağız arkadaşlar. Evet sevgili öğrencilerim, videomuzun sonuna geldiğimiz şu sırada hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yeni videolarımızda, yeni yazılı videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.